Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Mobile Soccer League'e devam ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü bölümle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün yanımda yine Ömür'le Berat var. Çünkü bu bölümü hemen üçüncü bölümden sonra çekiyoruz. Kimle yapacağız? Konya evimizde, Fenerbahçe Kayseri evinde, Antalya Karabük evinde, Galatasaray Akhisar'la deplasmanda. Hemen maçımıza geçelim. Ömür al oyna. Ömür oynamamıştı. Ben sen Ömür'ün yanına geç bak.
Öbür geç.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şu bölüme en az bir on görüntülenme istiyoruz arkadaşlar. Sprinte bas kanki, hızlı gidersin. Ona basılı tutacaksın işte. Ona basılı tut, hızlı gidiyor.
Bu da değil mi?
Aynen.
Yeşile.
Pas, pasa bas kanka. Şut çekebilirsin. Gökhan Gönül vurdu. Abubakar! Kaleci ve korner. Vincent Aboubakar. Golü takamaz. Ama az daha takıyordu. Mükemmelinden bir pas. Şimdi Caner. Caner bir şut geldi, olmadı. Bir şut, gol mü gol mü direkt gol. Ne oluyor lan? Vurdu gol. Oha, yok böyle bir gol.
Oha!
Gökhan İnler. Gökhan. Abubakar'mış lan. Trolledi beni oyun. Abi Ömür iyi oynuyormuş ya. Ömür helal lan sana. Beyler bir sonraki bölümlerde eğer şu bölüme en az iki like ve on görüntülenme gelirse bir sonraki bölüme de Ömür alacağım. Ama gelmezse almam beyler. Kerim Frei. Kerim Frei gole yaklaştı. Kerim Frei. Kerim Frei ama ben Frey diyorum. Mükemmelinden bir orta. Vurdu, gol mü? Gökhan Gönül kaleci Ali. O Ali Hamı Serkan Gürültülü.
Tutuyor adam. Adamla ne var ya?
Ari iyi oynuyormuş Ömür.
Tutuyor.
Harbi iyi oynuyormuş.
Tamam oğlum ben, ben ama oy, oyun oynadım önceden.
Bunda var oğlum bu oyun.
Sprinte bas oğlum, hızlı git. Abubakar. Raul. Ben sen Abubakar. Ben bazı yorumcular ben sen diyor lan. Ben de o yüzden ben sen diyorum.
Versene lan.
Abubakar'ın ismi, soy ismi. Ben sen.
Hadi.
Gole gidiyor Konya. Jensen ama korner. Ben Johnson'a da Jensen diyorum.
Kan geliyor.
Çok güzel oldu.
Kan geliyor, tuttum topu.
Şimdi korner kullanıyor Konya. Konya'yı kullandı, bir şut gole bir gol bu kaleci Fabri. Gökhan. Gökhan uzaklaştıramadı. Konya tehlikeli gelmiş. Ama Caner orada. Şimdi Kerim Frei. Ama kaybetti Kerim Frei. Ömer Ali Şahiner. Ömer Ali müthiş güç. Ömer Ali vurdu direkte dedi. Out. Abi adamlar iyi geldi ya.
Adam fena geldi ya. Adamlar çok güçlü oğlum ya. Allah'ım ya.
Konyalar. Şu an ligde gerçi altıncı.
Biz kaçıncıyız?
Biz ikinciyiz oğlum. Bugün Fener'le Başakşehir'in maçı var. İnşallah Fener yener. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti ama dün Galatasaray ne yenildi iki bir ya.
Hmm.
Hadi abi hadi. Hadi. Oo, mükemmel kayışlar Ömür'den. Ömür iyi kayıyor. Sprinte bas kanka. Oo, Rabona yaptı he. Rabona yaptı. Şimdi Skubic. Skubic'ten kime? Demircan. Demircan'dan kime? Cansan. Cansan gidiyor. Cansan'a mükemmel aramız ama Marcelo Guedes. Şimdi hızlı çıkabilir miyiz derken Kerim. Kerim alamadı. Kerim alamadı ama orada bir Gökhan Gönül de alamadı. Marcelo tek başına, yanında Rodolfo var. Marcelo adamın dipçi. Kanka pasa bas, öyle dikme. Hep şuta basıyorsun ya, o yüzden çok dikiyor. Mükemmel geldiler Marcelo. Gökhan Ünler mükemmelinden bir pas. Şimdi Kerim Frei. Abubakar Cenk'e verebilir mi? Şimdi verdi Cenk. Cenk. Cenk müthiş gitti. Cenk. Cenk. Hadi canım. Şimdi top kimde? Olcay Şahan. Ondan bir şut, gol gol. Kerim Frei vurdu kaleci.
Vurdu.
Abi çok iyi.
Adam kaydı lan ayağıma.
Konya müthiş oynuyor evinde. Ay, deplasmanda olmasına rağmen iyi oynuyor Konya. İyi bir orta gol getirir. İyi orta gol getirir. Top kimde ama Konya şimdi Marcelo vurdu kaleci. Dönen top Cenk. Quaresma gol. Ömür iki sıfır önde.
Quaresma.
Ömür iki sıfır önde.
Quaresma çok güzel bir gol attı ya.
Abi Quaresma adamın dipçi ya. İki golü de güzel Quaresma yok. Önce birinci golü kim attı? Cenk attı.
Abubakar.
Anam Abubakar attı.
Abubakar.
Abubakar. Şimdi Kerim Frei.
Top yedi.
Oyun bunu trolledi.
Kerim Frey Abubakar. Abubakar Cenk. Cenk'ten Kerim'e. Kerim'den Abubakar olmadı. Şimdi Kerim vurdu kaleci.
O gol olsaydı güzel olurdu ha.
Cenk verdi ama maç ofisi de ofisi de maç bitti sandım.
Abi.
Beyler bu arada maçın bitimine altı dakika. Yine söyleyeyim arkadaşlar, bu bölümde en az on izlenme ve iki like gelirse şey yapacağız arkadaşlar. Bir, bir sonraki bölüme Berat da gelir de Ömür Ömür garanti gelir. E Berat da gelir.
Hadi de Ömür buraya gel.
Aynen gelir gelir.
Video çekeriz burada, sen gel.
Aynen Ömür. Ömür de gelir.
Bu, bu oyun oynarız, serilere devam ederiz.
Ömür'ün de Ömür'ün de fotoğrafını gösteririm. Berat'ın da. Berat'ın daha görmedim.
Benim fotoğrafımı gördüler ya.
Hangisi? Mal. Onu atmadım YouTube'a. Çok malcaydı.
Yo yo hani bir tane çekmiştik.
Şurada işte atmadım onu.
Bu maçta bunu bitirdi gençler. iki sıfır yendik.
Ve Ömür'ü iki sıfır yendi. Şimdi ben yapacağım arkadaşlar.
Ben şuraya geçeyim.
Fener üç gelmiş. Antalya yenilmiş. Galatasaray yenmiş.
Oğlum
Lideriz, yine lideriz.
Bütün dondu ondan.
<laughs> Küfür etmek yok.
Aynen he.
on sekiz gol atı.
Oo.
Bak Galatasaray bizden daha çok atmış ama sekiz gol yemiş. Ve sıradaki maçımız Kasımpaşa ile evimizde. Dur dur Fener deplasmanda Başakşehir yan lan Başakşehir.
Birinci olduk. Birinci olduk.
Birinci gittik zaten önceki bölümde. Evet arkadaşlar ikinci maça ve son maça geçiyoruz. Beşiktaş Kasımpaşa'ya karşı aynen.
Bizim kalemiz bu taraf değil mi?
Beyler yenerim ya. Ben iki sıfır gibi net bir skorlar alacağımı düşünüyorum. Ya da üç sıfır Cenk. dört bir olur yani. Quaresma. Quaresma müthiş gidiyor. Quaresma. Quaresma. Quaresma vurdu kaleci.
Köşe.
Ramazan Köse. Bu Ramazan da iyi kaleci he.
Ne lan? Güzelmiş. Beğendim.
Ligde falan izliyor mu? İyi kaleci.
Ne oldu?
Quaresma. Quaresma'dan kime? Mükemmel bir pas içeri korner. Direkten de kendi kalesine atıyorlardı. Gökhan İnler, Kerim. Şimdi Vincent Aboubakar.
Gideriz oturursun.
Gol.
Ne?
Evde olduğumuz var.
Tamam. Biz bu videoyu çekip gideriz.
Bana baba seni indirsene.
Tamam indiririm. Berat şu an video çekiyorum. Tamam. Evet arkadaşlar.
Sen gidecek misin?
Zile basayım.
Yok. Tamam basarım indiririm. Evet arkadaşlar Ömür yanımda, Berat gitti. Annesi çağırdı. Ebun diye. Şala. Şala. Titi. Çiçi. Şimdi hocam üç aldı. Hoca da mükemmel bir pas. Cenk. Cenk takmışı bitirişi. Bitirebilişi. Abu Bakar. Abu Bakar. Abu Bakar. İlk golü kim atmıştı?
Bakar. O, evet ama ne kadar öyle
İlk golü de mi Abu Bakar attı? İlk yarı bitince bakarız. yirmi ikinci dakikada iki sıfır abi ben Kasımpaşa yenerim evimde. dörde bile çıkar dedim oğlum ben.
Çıkar.
Gol. Çünkü içime doğuyor benim. Bir de arkadaşlar ben şomazlıyım. Ne dersem çıkar yani. Çoğunlukla hep çıkmaz da. Yani yüzde seksen falan çıkıyor. Quaresma. Quaresma'dan Cenk'e.
Ver bir pası. Ver bakalım.
Cenk Aboubakar. Kerim'e geçmedi.
Geçmedi. Gökhan İnler.
Bu Gökhan İnler efsane oyuncu he. Bayağı golü var üç dört tane. Gökhan İnler, Gökhan İnler, Gökhan İnler aldı. Vincent Aboubakar'a değil. Cenk'e, Cenk'ten şimdi Vincent'e. Vincent yürü abi. Cenk biraz daha şöyle sola atabilse. Aboubakar'ı böyle önüne attı. Yanına atsa bir
Kaleci aşırtma tuttu o topu.
aşırtma mı tuttu? Barcelona neyse biz oyunumuza bakalım. Büyük. Adem Büyük. Eto indi ama orada. Defans.
Trabzonspor.
Olcay yürü. Olcay hızlısın ama ilk yarı bitti bakalım ilk golü kim atmış?
Ve Aboubakar oğlum. Aboubakar attı.
Aboubakar atmış. on beş ve yirminci dakikalarda. Kasımpaşa'nın şutu yok. dört şut çekmişiz. üçü kaleye vurmuş arkadaşlar. Aynen iyi ya, iyi iyi. Şala. Şala gidiyor. Şala Kerry Frey aldı. Kerry Frey. Kerry Frey gidiyor. Evet. Kerry Frey gidiyor. Kerry Frey. Müthiş döndü.
Dön dön dön.
Kerry Frey. Kerry Frey ver pasını. Ama veremedi. Popov. Popov da iyi bir sol bek. Sol, yok lan orta sahaydı Popov. Değil mi? Aynen. Şimdi Eto indi. Eto indi.
Çok güzel bir oyuncu geliyor.
Eto indi.
Eto indi.
İnşallah gol gol olmaz diyoruz.
Aynen ama gol olabilir. Tehlikeli geldi Yılmaz.
Yılmaz Mor geçti.
Yılmaz içeri ama orada Gökhan'ın derken Castro vurdu kaleci Fabri. Fabri de iyi kaleci. Hafife alınmamak gerekir.
Yani bu haftalarda çok güzel kalecileri var Fabri'nin.
Aynen. Şimdi bakarız kaç gol yemiş diye iki gol yedi.
Uçuşları çok güzel.
Cenk. Cenk'ten Abubakar. Abubakar'dan Kerem Frey. Kerem Frey yürü. Kerem Frey Cenk. Cenk'i gör. Ama nereye? Quaresma'yı niye atıyorsun? Ama Quaresma da olur. Çünkü o Quaresma vurdu kaleci Ramazan Köse.
Köse gibi adam ya.
Aynen.
Terk etti
Şimdi Caner aldı. Caner'den Kerim'e. Kerim ara pası geçti mi geçemedi.
Bu da
Şimdi Kiraz. Kiraz. Verdi pasını Adem'e. Adem ama orada Marcelo Guedes derken orada Gökhan golü de var. Orada Kiraz gidiyor. Gökhan nereden Kiraz vurdu. Gol mü gol mü değil. Fabri kurtarıyor. Fabri efsane kaleci ya. Fabricio Augusto Ramirez. Hadi abi. Hayır hayır hocam hocam hayır. Helal hocam hayır hocam helal hocam. Şimdi Kerem Frey verdi versene abi geçse ya abi bu ne biçim bir kaleciymiş be. Hoca Şahan, Hoca Şahan. Yılmaz gidiyor, Yılmaz, Yılmaz içeri açtı. Gol mü, gol mü, gol mü? Hayır hocam. Oh.
gol değil.
Korner. Marcelo Guedes adam.
Kale, kalecimiz iyiymiş. Defansımız iyi.
Fabri oğlum iki gol yedi lan. dokuz bu onuncu maç herhalde.
Bu, bu sezonda on on maçta iki gol yedi.
on maçta iki gol. Yani Abubakar şimdi Kerem Frey ve maç bitiyor.
Çok güzel bir başarı.
iki sıfır gibi net bir skorla evimizde puanımızı alıyoruz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şuna basalım, bu neymiş? Ha, bu atakları gösteriyor. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için size teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dakika. Heh. Oyunsuz kalmayın.